Herkese selamlar. Bugün yeni bir Minecraft Survival serisine başlıyoruz. Ve yanımda bu iki arkadaşım var. Bu ilk bölüm olduğu için biraz maden yapıp kasılacağız. Hadi videoya geçelim. Hadi başlayalım.
Oğlum sen ben de normal adamsın.
Yusuf benim ekrana bak, göreceksin bak seni. Seni nasıl geliyor.
Odunumu verir misin?
Tamam dur dur. Yeter.
Odunumu geri istiyorum.
Evet bak tamam.
Ya kardeşim beraber değil miyiz ya? Solcu birlik.
Odunumu <laughs> geri istiyorum.
Beni de götür dağların. <laughs> Kuyuya düştüm ama. Ne yapayım ya?
Of.
Dayanamam.
Ben de düştüm.
<laughs> Oğlum ben bir daha düştüm. <laughs> Şey Küfürbaz Ay'da bir tane sahnesi var yani. Bugs Bunny'e gidip düşüyor.
<laughs> Ben crafting table yapıyorum, siz yapmayın.
Tamam.
Crafting table. Koydum buraya crafting table. Evet. Ben hemen kazmayla girişiyorum şuraya. Harbi öleceğim ha ben.
Beni de götür dağlarımıza.
Taş aletler yaptıktan sonra bir köy bulduk.
Oğlum çok iyi bayıl var lan.
Köyü bir yağmalayalım beyler.
Aha bunu al. Bu yenir.
Ne aldın oğlum?
Madem eritme ocağı aldım.
Köyü yağmaladıktan sonra bizimkileri yanıma çağırdım. Daha sonrasında ikinci bir köy daha yağmaladık.
<laughs> Yalan dolan inanmayın.
Her şeyi çaldı ya.
Bir tane bir şey aldım
Demir golemi kessin birisi.
Bir, bir demirciye koşuyor.
ya.
Bir ondan sonra büyücüye. Bak bir tane daha demirciye koşuyor şimdi kafasını vur. Neyse Berkay gidiyor Allah'tan ona. Her şey çaldı adam.
Hop hop hop.
Aga be.
Yusuf kardeşim neredesin?
Eşek buldum. Alparslan at, atı bırak, eşek buldum.
<laughs> Yok hatta ya.
Yusuf neredesin Yusuf?
Alparslan eşek.
Bizim eşeğimizi de yok kaybetmiştiniz amına koyayım.
Yukarıdayım ben. Yukarıdayım. Arkandayım.
Dur. Ne, al şunları.
Oo, oğlum sen madene.
Takımı çek.
Yusuf şey yapsan çapa yap, şu, şu balyaları topla. Ya da elinle topla istiyorsan, karışmıyorum artık, nasıl toplamak istersen. Bu köyü de yağmaladıktan sonra madene girdim.
Bombalama!
Kanka dikitler orada, dikkat edin ha.
Aa.
Ha.
Yok oğlum benim, benim göte girmem.
Ben de geliyorum.
Oğlum bu ne lan? Oğlum canavar.
Alacağını al sandıktan gidem.
Bana bana elmas gelmiyor mu? Bana elmas gelmiyor mu?
Alparslan verecek sana. Sana sana dört tane, bana üç tane elmas borcu var şu an.
İstediğim istediğimi alabiliyor muyum şu an?
Oradan istediğini alabilirsin.
Evet istediğin olacak.
Buradan istediğini alabilirsin.
Alayım o zaman hepsini.
<laughs> Alayım.
Ya ya.
Ben baktım, çok gereksiz gördüm. Malzemelerimizi alıp kurulacağımız yere doğru yola çıktık.
Oğlum buraya yap. Burası büyük. Karşıya küçük evler yaparız.
Tam şuraya.
Karşıya, karşıya Alparslan'la ben kurulurum. Aynen
Oraya dağ, dağın içine,
Daha var
tam burası güzel.
dağın içine.
mı karşıda?
Tam burası güzel.
Ben buraya büyük malikane yapacağım işte, bu tam buraya.
Tam burası güzel. Aynen.
Daha var mı karşıda?
Ön tarafı da şu tarafa bakacak, şu tarafa bakacak böyle. Ön tarafı şu tarafa bakacak böyle.
Tamam. Niye lan ön tarafa bu tarafa baksa? Diyeceğim de o tarafa sen başka yapı yaparsın. Öyle daha iyi olur
O taraf var, o
Berkay benim
neyse.
taraf geniş kanka hani.
çarklarım kısıtladı. Karşıda daha, daha var mı karşıda?
Oğlum var, sen göremiyor musun orayı?
<laughs> Bulacağımız yere geldikten sonra diğer bölümde yapacağım ev için malzeme toplamaya başladım. Büyü masası yapıp kazma ve baltama büyü basıyorum. Büyü bastıktan sonra malzeme toplamaya devam ediyorum.
Two hours later.
Oğlum ben bu evi biliyorum.
Hangi evi?
Biz mi yaptınız?
Ben bu evi biliyorum ya.
Hangi evi lan?
<laughs> Oğlum ya, hiç sevmiyorum ben bu evi.
Niye oğlum? <laughs>
Bizim Asım yapmıştı. Böyle otistik ev gibi gözüküyor. Kapısı buradan değil mi? Şöyle giriyorsun. Şurada burada aynı.
Evet.
Oğlum biliyorum ben bu evi ya. Asım da gidip aynısını yapmıştı.
Ya ama güzel güzel gözüküyor ama güzel gözüküyor ama.
Ne bileyim ya.
Nasıl otistik ev gibi gözüküyor.
Onlar evi bitirdikten sonra ev ziyaretine gidiyoruz.
Kim o?
Ah, abicim özür dilerim.
Ananı.
Aa, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Yanlışlıkla elimiz çarptı.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Oğlum
Hoş bulduk, hoş
Merhabalar,
misafir bu,
bulduk.
merhabalar, merhabalar.
bu adam, bu adam, bu adam baba paralı.
Merhabalar, merhabalar,
Abicim
Hoş gelmişsiniz evimize ya
merhabalar.
dur şöyle sıcak, şurada sıcaktır, şöyle üzerimizi çıkartalım ya.
ne? Aa, evet evet üzerinizi çıkarın ya, onlar önemli.
Ya oğlum dur yavaştan.
Evet.
Ba- Ee, hoş geldiniz efendim. Ev ziyaretine mi geldiniz?
Hoş bulduk.
Neye geldiniz?
Evet ya, ev ziyareti yapalım dedik bir.
Ha böyle e, görüyorsunuz evet, şöminemiz, şöminemiz var şöyle. Oh, şöyle ısınırsınız şöminemizde.
Oh, sıcak sıcak.
Şöyle yatağımız, çiçeklerimiz, mumlarımız falan var.
Evet. Bayağı güzel olmuş ya.
Şöyle evet evet.
Ama bu örs burada tehlikeli değil mi abicim? Şöyle açsam şöyle düşse kafamıza falan.
Yo düşmez o. Gerçek onu biz duvara bağladık.
Hmm.
Duvara bağladık biz onu.
Evet.
Newton mezarında ters dönüyor bunu görünce.
Ee, böyle şeylerimiz var. Ondan sonra şurada şeylerimiz var. Ee, fırınlarımız var. Üç, üçü de farklı marka.
Oo.
Bu Vestel, bu Arçelik, bu da High Level. Üç tane marka fırınımız var.
Abicim hala böyle ilk kez duyuyorum, o nasıl marka ya?
Ya o şey için kötü marka o, boş ver. Sonra şöyle virüt, şey fritöz mü deniyordu? Ne deniyordu böyle? Öyle bir şey deniyordu.
Aspiratör kardeşim onun adı.
Ha, aspiratör, aspiratör. Aspiratörümüz var böyle.
Sen bir çekil şöyle, ben göremiyorum ha.
Buradaki hava e, bir sistem yaptık küçük borularla. Buradaki hava böyle şöminenin borusuna bağlanıyor.
Evet.
O bayağı iyi sistem.
Kardeşim burada giz- Selim Bey'in tasarımı gizli sandıklarımız, şeylerimiz
Evet. Ya o- oralara
Oraları
var.
çok bakma şu an boş, şu an boş, şu an boş.
karıştırma.
Tamam.
Karıştırma oraları.
Şöyle halımız var.
Oo, burada böyle setlerimiz vardı.
Sıcak halımız.
Bunlar bana mı kardeşim?
Evet. Yo hayır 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 hayır.
Hayır hayır.
Bana
Yo yo.
On, on, onlar, onlar İtalya'dan gelme,
banadır ya, banadır.
Hayır, hayır.
özür dilerim.
Oo. Neyse, gelin biz dışarı bakalım.
Ha, gel gel.
Dışarı bakalım.
Şöyle dışarıdan bakın evimize.
Abicim bayağı güzel olmuş burası ya.
Evet evet. Bahçıvanımızı beğendiniz ya. Bahçıvanımızı.
Bayağı güzel iş yapmış ya. Bahçıvan bayağı güzel iş yapmış.
Evet evet. Amelemizdir kendisi.
Kendisi yaptı, kendisi yaptı yanlış. <coughs> Dışarıda.
Evet evet. Abicim ben nacizane küçük hediyemdir.
Hoş geldin. Ha.
Ne vereyim lan? Heh, şunu al. Evet abicim, na- nacizane küçük hediyemdir size, şöyle depolama amaçlı.
Bunu, bunu biz vermiş. Neyse.
Ya sus. <coughs> Ee, biz de size hediyenizi verelim efendim.
Ee, lazım olur.
Öncelikle e, şöyle yemek yiyince Müslüman olduğunuzu duyduk. Biz e, genelde domuz eti yiyoruz ama.
<chuckles>
Belli oluyor zaten.
Şöyle <chuckles> ondan sonra ta- tatlı niyet tat, tatlı niyetine elma vereyim.
Ben şu an karnım tok ama sonra yerim ya. Ben ben almayayım, ben almayayım, ben almayayım. Ben yok yok yok, ben diyetteyim, almayayım, yok ben almayayım, ben almayayım.
Yo yo yo. Lan elma zaten kalorisi yok elmanın meyve.
Ben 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 almayayım, ben almayayım. Elmanın şey, elmanın da şekeri var.
Ben dostu ve kardeşi temsil eden şöyle bir şey. Bir de evimizi temsil eden.
Heh.
Şöyle.
Abicim ben vermedim mi zaten bunu ya?
Oğlum hediye geri verilir mi?
Sus sus sus.
Dur. Hediye geri verme. Ee, ondan sonra şöyle e, saksı vereyim. Normalde çiçeği de var da onu içeride boya yaptık biliyor musun? Az önce.
<laughs> Anlıyorum.
<chuckles> O yüzden veremeyeceğim maalesef.
Tamamen doğal.
Anlıyorum.
Tamamen doğal.
Ondan sonra kuru yaprakları vereceğim. Şans getirir, her zaman cebinizde bulundurun birazcık.
Abicim çok teşekkür ederim. Hiç
Bir de şöyle bal peteği vereyim. Hani ağzınız tatlanır evde.
Yersiniz.
Bir şeyler yaparsınız.
Abicim petek var da bal yok mu ya?
Şöyle ekmek. Ya içinde bal var onun, sen merak etme.
Tamamen inandım bu tipine bakarak.
Ee, ondan sonra yosun bloğu vereyim. Bu da e, şans getirir hem, hem de bizim için e, birazcık dini e, semboldür birazcık.
Anlıyorum, anlıyorum.
Zamanında e, dini sembollerde falan kullanılmış bir şey.
Tamam abicim. Ben gideyim artık, yeter bugün bu kadarlık.
Evet, evet zaten akşam oldu, hadi, hadi at kendini git artık hadi.
Hadi. <laughs>
<chuckles>